Ben Meral Camcı, Barış İçin Akademisyenlerden. Şimdi bir grup barış akademisyeni olarak bugün süreli dönüşümlü bir açlık grevi desteğiyle Türkiye'de K H K ile işlerinden edilmiş olan arkadaşlarımız Nuriye Gülmen ve Semih Özakça'ya destek olmak, onların seslerini çoğaltmak ve duyurmak için bir eylem yapıyoruz. Köln'deyiz. Ee, ve onlarla birlikte e, bugün altmışıncı gününe giren açlık gün e, grevindeler ve yüz seksen gündür direniyorlar. E, on binlerce insan bir gecede işlerinden edildi, e, hakları ellerinden alındı. E, onlardan biri de benim. E, bundan bir önceki K H K ile e, bir yıl önce e, atılmış olduğum üniversiteden bir kez de kamu görevinden men edilerek atılmış oldum. Ee, Bu sesi çoğaltmak, bu mücadeleyi, haklı mücadelenin taleplerini duyurmak için Köln'deyiz, buradayız ve haftaya Berlin'de yine arkadaşlarımız, Berlin'de olan arkadaşlarımız aynı taleplerle aynı etkinliği, eylemi gerçekleştirecekler. Onlar da bir günlük bir açlık grevi yapacaklar. Berlin'de Pariser Platz'ta olacaklar. Şimdi toplamda sayı akademisyenler üniversiteden, kamu hizmetinden ihraç edilenlerin sayısı yedi bin dokuz yüz on altı. Bunlardan dört yüz elli ikisi barış akademisyeni. Ben de barış akademisyenlerindenim. Ee, biz barış bildirisini geçen yıl Ocak'ta paylaştıktan sonra zaten hani e, hemen o ilk ay içinde hak ihlalleri çok çeşitlenerek e, başlamıştı. Vakıf üniversitelerinden daha çok iş kayıplarıyla başladı. Yani işten çıkarılmalar başlandı. Ondan sonra disiplin soruşturmaları, e, savcılık e, soruşturmaları, hatta işte ben cezaevinde bir süre kalmış olan e, dördümüzden biriyim. O şekilde söyleyeyim. Bir basın açıklaması daha okuduğumuz için. E, fakat iddianame barış bildirisi üzerine kurulmuştu. Daha sonra da biliyorsunuz yani Temmuz iki bin on altıdan sonra e, bütün muhalif güçlerin seslerini kısmak, susturmak ve aslında kamusal alandaki varlık koşullarını yok etmek üzere bir gecede K H K'larla e, binlerce kişi, aslında ailelerini de katacak olursak e, yüz binlerle ifade edilebilecek şekilde e, kamusal alandan e, silinmeye çalışıyorlar. Bu yeni Türkiye'nin inşası, yani yeni üniversitenin inşası diyelim. Yani daha bizim kendi özelimizde düşünecek olursak genel anlamıyla da yeni Türkiye'nin inşası açısından bir e, temizlik operasyonu olarak görülebilir.
E, Latife Akyüz, ben Düzce Üniversitesi'nde Sosyoloji bölümünde yardımcı doçent olarak çalışıyordum. Barış metnini imzalayanlardan biriyim. Barış akademisyenlerinden biriyim ve e, önce görevimden uzaklaştırıldım. on beş Temmuz'dan sonra yirmi dokuz Ekim'de çıkan K Y K ile de işimden atıldım. E, yani süreç aslında çok daha öncesinden başlamış bir sürecin ağırlaşarak devam etmesini izliyoruz on beş Temmuz'dan beridir. E, on binlerce insan işinden edildi. Ailelerinden, yerlerinden, yurtlarından edildi. Sürgün hale geldi. Ee, biz de onlardan biriyiz, buradayız. Fakat bugün yüzümüzü Türkiye'ye döndük. Çünkü e, iki arkadaşımız Nuriye ile Semih yüz seksen gündür Türkiye'nin göbeğinde Ankara'da Yüksel Caddesi'nde bir direniş başlattılar. K Y K ile işlerinden edildiler ve işlerine geri dönmek istiyorlar. Ee, ve altmış gündür de açlık grevine dönüştürdüler direnişlerini ve açlık greviyle devam ediyorlar. Onların sesine ses verebilmek için, biraz yurt dışında olan insanları, kamuoyunu bu konuda bilgilendirmek için biz de Barış Akademisyenlerinden bir grup olarak bugün Köln'de açlık grevi yapıyoruz. Bir günlük destek açlık grevi. Bir hafta sonra da Berlin'de arkadaşlarımız yapacaklar. Valla hem tek tek kişisel örneklerimizden hem de genel olarak buraya geldiğimizden beridir yaptığımız görüşmelerde barış için akademisyenlerin özellikle bilindiğini, tanındığını, sürecin bir şekilde takip edildiğini fark ettik. Burada bir takım vakıflar ve üniversitelerdeki bazı duyarlı hocaların ciddi bir biçimde desteği var. Ama sorun sadece barış için akademisyenler değil. Biz mümkün olduğunca Türkiye'de yaşanan her şeye, Kürdistan'daki savaşa, işini kaybeden diğer emekçilere, e, muhalif olan tüm kesimlere yapılan bu baskıyı duyurmaya çalışıyoruz. Evet, akademisyenlerle ilgili kamuoyu biraz daha canlı ve ilgili ama sorun dediğim gibi sadece biz değiliz. Mümkün olduğunca görüşmelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Süreçte örneğin bizim doktor öğrencilerimiz inanılmaz zarar gördüler. E, asistanlıklarından oldular, doktoralarını devam edemez hale getirdiler ve birçok insanın bundan haberi yok. E, biz biraz da buradaki kamuoyunu bu konuda da duyarlı hale getirmeye çalışıyoruz. Sürecin en başından beridir söylüyoruz. Barış için akademisyenlerin süreci on beş Temmuz'dan çok önce başladı. E, biz yaklaşık bir buçuk yıldır bunu yaşıyoruz ve buna başladığı zaman söylemiştik, yani süreç e, tüm muhalif kesimleri kapsayacak bir biçimde devam edecek ve genişleyecek. Şu anda dört yüz elli iki tane imzacı akademisyen ihraç edilmiş durumda. Ama e, öngörüyoruz ki yeni K Y K'larla imzacı olan tüm akademisyenleri de ihraç edecekler, görevlerinden edecekler.
Üniversite istemese bile yukarıdan gelen baskılarla devam ediyor bu zaten. O yüzden e, herkesin bir şekilde bir gün K H K'ya yakalanacağını biliyoruz. Kendimizi biraz e, belki eleştirmekte fayda var bu konuda. Sürecin en başında daha e, güçlü tepkiler verebilseydik, daha birlikte hareket edebilseydik belki e, sürecin önüne geçebilirdik. Ama e, umutsuz olmaya da gerek yok. Yani e, direniş ve dayanışma devam edecek. Etmek zorunda. Ve e, gelen her arkadaşla birlikte, K H K'lanan her arkadaşla birlikte devam ediyoruz diyeyim aslında.
Ben Meltem Gürle, e, Barış Akademisyeniyim. E, şu anda e, geçici bir süre için e, Almanya'dayım. E, bu eylemden haberim oldu ve e, Nuriye Gülmen ve Semih Özakça'yı desteklemek için buraya geldim. Açlık grevi olması e, hepimiz için çok düşündürücü bir şey olmalı. Çünkü açlık grevi gibi bir eylem ancak e, Nuriye Gülmen ve Semih Özakça'nın eyleminden bahsediyorum. Bizimki ancak sembolik bir destek eylemidir. E, onların e, eylemini düşünürsek hangi koşullarda bu kadar zorlu, e, eziyetli e, ve en son en son koşulda başvurulacak bir eyleme e, yöneldiklerini düşünmemiz gerekir. E, insanların böyle bir eylemi yapabilmesi için e, tamamen e, e, diğer kanallardan ümitlerini kesmiş olmaları gerekir. E, açlık grevleri benim e, tercih edeceğim, destekleyeceğim, e, başvurulmasını önereceğim türde eylemler değil. Onu söylemek istiyorum. Bugün söylediğimiz gibi asla e, ölümden değil, yaşamdan yanayız hepimiz. Ama bu eyleme başvurulmasının ne tür bir e, sıkıntı ve e, çıkışsızlık nedeniyle e, yapıldığını düşünmek gerekir. E, onun için e, bu eylemin e, karşılık bulmasını e, ve arkadaşlarımızın işlerine hızla iade edilmelerini talep ediyoruz. Bugün bu nedenle burada buluştuk. Onların seslerini e, burada da duyurmak istedik. E, daha görünür kılmak istedik yaptıkları şeyi.
Ben Betül Havva Yılmaz, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat Bölümünde araştırma görevlisi idim. Ee, Ocak başında, iki bin on yedi Ocak başında Almanya'ya geldim. Şubat başında da K H K ile ihraç edildim. Ee, İhracıma sebep olan şey bu suça ortak olmayacağız bildirisine imza atmış olmamdı. Ee, Bu imzayı iki bin on altı yılının Ocak ayında atmıştık ve e, bir sene süren bir soruşturma süreci ile karşılaştık. Bu darbe girişiminin ardından yayınlanan K H K'larla daha ilk K H K'dan itibaren benim gibi bu bildiriye imza atmış olan hocalarım ihraç edildiler ve biliyorduk ki sıra bize geliyor.
Derken bir tercih yapmam gerekti. Ya orada kalmak ya da buraya gelmek şeklinde. Kolay bir tercih, kolay bir karar değildi benim için ama akademik kariyerimi devam ettirmek istediğim için buraya geldim Ocak ayının başında. Ee, yani ihraç edileceğimi bilerek geldim ve bir ay sonra da ihraç edildim. İhracımın üzerinden e, Tübingen'de sokağa çıkıverdim. Yani öyle çok planlı programlı bir şey olmadı. Aklımda böyle bir şey yapmak yoktu. Ee, ama bu Ankara Üniversitesi'nde hocaların yerlerde sürüklenmeleri, e, cübbelerin e, ayaklar altında çiğnenmesi üzerine kanıma dokundu diyeyim ve ses çıkarmadan duramadım diyeyim ve sokağa çıktım. Ee, çıktığımda e, tabii ki çok endişeliydim, tedirgindim. Hani başka bir ülkede başka insanlara bir şeyler anlatacaktım. Çok da meseleye hakim değildi kişiler. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilemedim ama yani bir delilik haliydi. Başladım ve Tübingen'de yaşadığım yerde bir ses çıkana kadar her gün yapacağımı söyledim. Ve otuz beş gün sonra düzenli olarak her gün otuz beş gün boyunca her gün yaptım bu eylemi. otuz beş günün ardından bir miting oldu Tübingen'de. O mitingde ilan ettim. Dedim hani burada bir ses çıktı, artık haftada bir yapacağım. Ama bir günde haftanın bir haftada bir gün haftanın bir günü şehir merkezinde yapacağım ama bir günde üniversitenin önünde yapacağım. Çünkü bizim üniversiteden bazı taleplerimiz var. Ee, pek çok doktorant arkadaşımız e, Türkiye'de eğitimlerini sürdüremeyecek duruma geldiler. Zaten zordu bizler için e, doktora yapmak ya da asistan olmak ya da akademik kariyerimizi sürdürmek. E, artık iyice zorlaştı. Ve buraya gelmek isteyen, e, ne yazık ki buraya gelmek durumunda bırakılan çok doktorant arkadaşımız var. Onlar için burs taleplerimiz var. Uzaktan eğitim programlarına ihtiyaç duyuyoruz. E, bununla birlikte e, ihraç edilen e, kişiler biliyorsunuz e, devlet görevi yapamaz duruma getirildiler. E, ve hani özel işlerde de çalışamıyorlar. Hiçbir işveren bizimle çalışmak istemiyor çünkü. Bunun için de e, sendikamız Eğitim Sen'in e, açmış olduğu bir e, dayanışma hesabı var. Onu e, da paylaşacağım için haftanın bir günü şehir meydanında, haftanın bir günü de üniversitenin önünde yapıyorum. Hala devam ediyorum ee, ve insanların ilgisi tahminimin çok çok üstünde oldu. Yani müthiş bir ilgi ve müthiş bir destekle karşılaştım. Ee, herkes yapabildiğince işin ucundan tutmaya çalışıyor. Ee, Alman basının da ilgisi yoğun oldu. Ee, ama yani Almanlar gelip bana e, beni çok cesur bulduklarını söylediler. E, Ama ben buna katılmıyorum ve bunu her defasında belirtiyorum önemli, ısrarla. Hani ben bir direniş gerçekleştirdiğimi düşünmüyorum. Hep söylüyorum, direniş şu anda Türkiye'de.
Nuriye'nin ismini söylüyorum ve Türkiye'de e, direnişte olan arkadaşlarımın ismini söylüyorum. E, esas direnişi onların gerçekleştirdiğini, esas cesaretin onlarda olduğunu vurguluyorum. Ben sadece dayanışma eylemi yapıyorum diyorum. Bugün de burada e, Nuriye ve Semih'in sesine ses katmak için toplandık. E, bu eyleme zaten Türkiye'deki arkadaşlarımız başladılar. Biz de onların bir parçası olarak burada e, bir ucundan tutmaya çalışıyoruz diyeyim. E, bugün e, Köln'deyiz. E, önümüzdeki pazar günü de Berlin'de olacağız. E, burada Barış İçin Akademisyenlerin bir kısmı olarak, bir Barış İçin Akademisyenler grubunun içinden bir grup olarak geldik, toplandık. Ve bugün e, bir temsili, sembolik bir açlık grevi e, yapıyoruz. E, onların açlıklarına ortak olmak için, haklı taleplerinin e, yerine getirilmesi için, e, onların yanında olduğumuzu e, dillendirmek için burada toplandık. E, devamında getirebilmeyi umut ediyorum. E, buradan Nuriye'yi ve Semih'i ve onların direnişini, e, yüz seksen gündür Yüksel Caddesi'nde olan ve altmış gündür açlık grevine dönüşmüş olan direnişlerini selamlıyorum. E, umutsuz değilim. E, bu düzeni bozacağız. Elbette değişecek her şey ve biz değiştireceğiz.